Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni bir serverla başlıyoruz. Arkadaşlar ben ilk bölümünü çekmiştim ama maalesef telefonumda yer kalmamış. Yer kalmadığı için de kayıt durdu. O birinci bölümü atamadım. Bunları yapmıştım şu şekilde gördüğünüz üzere. Ev yapmaya başlamıştım. Ağaç çektim. Şurayı düzenlemiştim biraz. Burayı yapmaya karar vermiştim ama balta yapıp evin yerini değiştireceğim. Evin yerini değiştirmeye karar verdim yine. Şu şekilde gördüğünüz üzere arkadaşlar. Taş balta yapabiliriz ama aslında. Taş var mı? Taşım yok. Şurada bir demir olması lazım. Burada bir demir var. Şuradan benim de iyice kafam karıştı arkadaşlar. Taşı şeye toplayabiliyoruz. Karnımız iyice acıkmış. Ekmek yapıp yememiz gerekiyor. Mecburum ekmek yapıp yiyeceğim. Bir de arkadaşlarım tahta kazma yapmadan taş toplanmıyor. Biz benim gibi salaklık yapıp hiçbir şey yapmadan şey yapmayın. Bir tane server vardı. O server'ı sevmediğim için o videoları silebilirim. Ama silmemi istemezseniz de yorumlara yazın arkadaşlar. Demir almak istiyorum. Belki altında bir tane demir varsa demirden zırh yapabiliriz. Şu şekilde yaptık. Taş baltamızı yapalım. Bu ağaçlar niye büyümüyor ki? <laughs> Ben onu düşünüyorum arkadaşlar. Bir tane daha odun alalım. Bir tane daha odun istiyorum. Ya arkadaş ya. Bir tane balta yapacağız, yapamadık. Şu şekilde arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere sopamızı yaptık. Taşımızı almamız gerekiyor. Sinirleniyorum ama. Ciddiyim, sinirleniyorum arkadaşlar. Ya arkadaşım ya. Of, taşlar nereye gitti? Şu ağacını toplayıp o ağacın olduğu yere ev yapacağım. Da zor, zor biraz. Şu şekilde hızlı gidelim. Şu şekilde baltamızı yap. Hayır, aşağı düşme. Lan oğlum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben yeni telefon alacağım. Bunu söylemiş olayım. Telefonumdaki şey gidecek. YouTube kanalım gidebilir. Giderse yeni bir kanal açacağım. Telefon gelirse tabii. Bilmiyorum. Gelirse bir size telefondan geldiğinde ben size en son videoyu çekerim. Video çektikten sonra da size kanalımın ismini söylerim arkadaşlar. Yeni kanalımın ismini söylerim %100 zaten de. %100 söyleyeceğimdir herhalde. Arkadaşlar ben odun toplayıp geliyorum hemen. Bu arkadaşlar ben bunu söylemeyi unuttum. Bu arada arkadaşlar işte ben bunu söylemeyi unuttum. Ben bu adayı mod olarak indiriyorum bir tane uygulamadan. Söyleyeyim dedim bunu size de. Uygulamanın ismini de size aşağıda linklerden bırakabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz üzere koyun bir de peşimden gelip durma. Şu şeyleri de alalım. Evimizi yapalım, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Video ya bugün akşam saat 10 gibi yayınlanır ya da ya bugün akşam 11-11 gibi yayınlayacağım. Ya bugün işte ya bugün yayınlayacağım ya da yarın. Ya ama %100 bugün yayınlarım çünkü bir haftadır video gelmiyor ya da 2 haftadır. Kusura bakmayın. Halletmem gereken, yapmam gereken işlerim vardı. Hem büyük, biraz büyük olsun. Da çok büyük de değil, küçük de değil.
Şu şekilde. İlerleyen zamanlarda demeyeyim de bölümlerde arkadaşlar işte. Şu şekilde dediğim gibi. Oy arkadaşlar oy. Arkadaşlar onun yetmezse şuradaki şu ağacı kesip de geri kalanını yapacağım. Uf, yoruldum. Bir yere gittim de. Koşarak gittiğim için de yoruldum biraz. Şu şekilde. Oğlum koyun bir git Allah aşkına ya. Orada kal orada. Kapatama da bir yer orada kal. Ha bakın arkadaşlar bir sürü fidan dökülmüş. Oo tam yetti. Üstüne yeterse altına da yetebilir, yetmese de altına odun koymayacağım. Hadi yetecek, yetti. Yetecek. Yetti, tam yettiler. Evin kapısı buradan olacak. Şöyle. Şöyle toplayalım. Kapıyı odun yetmeyeceği için odamızı buradan yapmamız lazım. Sıkacağım ben buradan. Yoruldum. Arkadaşlar az da yorulmadım ama. Şu yumurtalar çok gereksiz. Evimin açıdan da evimizin içi. Şurada meşale.
Arkadaşlar evin içi böyle oldu. Arkadaşlar şimdi buradaki toprakları biraz toplayalım. Sonra videomuzu bitirelim. Biraz düzleştirelim burayı. Belki videodan bittikten sonra burayı düzleştirebilirim. Öyle de yaparsam kusura bakmayın arkadaşlar. Belki yaparım, belki yapmam ya. Bilmiyorum, emin değilim. Emin olmadığım için size böyle kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Buradan aldığımız topraklarla buradan altın bile çıkabilir. Şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz üzere zaten. Demirlerimizi alalım. Videomuzu burada bitirelim. Önce bir ne yapsak, taş kazma yapalım diyeceğim. Taşımız yok. Taşımız yetmeyecek. Ben taş toplayayım iki tane. Ya da arkadaşlar boş verin, zaten çubuğumuz yokmuş. Biz şimdi burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz videolardan daha fazla ilerlemişti. Bu bölümümüzde, ilk bölümümüzde evimizi yaptık. Burayı düzleştirdik. İki tane demir bulduk. Şimdi videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu tarz videolardan daha fazla gelmesini isterseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu mod, bu arada arkadaşlar bu mod uygulamasının linkini de yorumlara yazacağım. Oradan indirip de siz de oynayabilirsiniz rahatlıkla. Hemen videomuzu bitirelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.